Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki hile nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle e, Google'a giriyorsunuz ve Shadow Fight iki hileli A P K diyorsunuz. Aratıyorsunuz sonra. İlk çıkan siteye tıklayın. Girecektir. Android Oyun Club zaten e, en iyi site bana göre. Hemen aşağı geliyorsunuz şuradan. İşte savaş görüntüleri falan filan diyor. Ee, son sürüm deyin. A P K son sürüm. Sonra bir daha gelin aşağıya, en aşağıya kadar. Oyuna devam. Buna tıklayacaksınız. Şimdi Shadow Fight iki v iki A P K mod indir diyor. Bunu indireceksiniz. Eğer bu olmazsa bir yöntem daha var, onu göstereceğim. altı saniye bekleyeceksiniz burada. Short Tour link size bildirim göndermek istiyor. İzin vermezseniz Short Tour linke gidemezsiniz. Şimdi o linke gidiyoruz. Devam et deyin. Tamam, devam et. Çarpı. Bu, bu reklam. Çarpıya tıklayın. Öbür türlü yoksa para kesebilirler sizden. Close, bu da bir reklam. Sonra şuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve şu şunu tik yaparak maviye tıkladığınızda indirme işlemi başlayacaktır. Ee, diyelim ki böyle olmadı. Şimdi onu da göstereyim. Böyle yüklenmiyorsa eğer size de benimki gibi tekrar girin siteye, çıkıp bir daha girin. Arkadaşlar en aşağıya gelin buradan. Son sürüm diyeceksiniz tekrardan. Oyuna devam deyin tekrar. Oyunumuzdan görüntüler falan. Yedek link arkadaşlar. Yedek linke tıklayacaksınız. altı saniye yine bekleyin. Burada kesin indirecektir zaten. Gördüğünüz gibi. Oyun indir. Tamam. Dosya indiriciye izin verin. Devam et. KitKat dosyası falan filan. Şimdi buradaki çarpıya tıklayın. Yoksa yine de indir deyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam diyorsunuz. Arkadaşlar indirme işlemi gördüğünüz gibi başlatıldı. Yani indiriyor böyle. on iki megabayt, on üç megabayt gördüğünüz gibi indiriyor. Ee, indirmeyenler için böyle oluyor işte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.